Nereye gidiyorsun?
Evet.
Biz de sanki var ya soruyoruz nereye gidiyorsun diye. Gel şöyle bir gölgeye gel mübarek gel.
Evet.
Gel ah ah.
Ah, ne günler gördük be.
Şu ne günler gördük değil mi?
Ya.
Şu eve bak be. Şu ev o böyle bir dile gelse de anlatsa değil mi Hacı abi ya?
Ya. Anlatsa. Bir garibanın evi bu.
Yani diyorsun ki eskiden diyorsun çok hızlıydık. Bir sıçrayışta çıkardık dama, pantolonumuzdan eksik olmaz diz kapağında yama diyorsun be.
Çok çok doğru.
İsim ne abim?
Halil Barbay.
Halil abi yaş kaç?
Yaş otuz dokuz doğumluyum.
Burada da herkes otuz dokuz doğumlu abi ya.
Evet.
Kime sorsak otuz dokuz doğumlu.
doksan yaşı geçtik.
Vallahi mi?
Tabii ya.
Hepiniz beraber. Şurada da bir annem var, o da otuz dokuz doğumlu.
Evet, o da öyle.
Nasılsın, iyisin Halil abi?
Şükür halimize iyiyiz.
Yengemiz sağ mı?
Yenge çok oldu öleli.
Ne zaman vefat etti?
Bayağı beş altı sene oldu.
beş altı sene oldu.
O, o benim oğlan bu.
Aleykümselam abi. Öyle mi?
Ya.
Bak hayırlı oğlum var. Selamun aleyküm dedi. Gördü seni.
Ben, ben, ben ama geliyordur, ben ama geliyordur galiba.
Eyvallah. Ha? Öyle mi?
Ya.
Yolda kalmasın diye.
Tek, tek oğlan benim.
Öyle mi?
Başka evlat yok.
Kız? Ha, tek çocuk.
Tek çocuk.
Eyvallah. En son ne zaman elini öptü?
Her gün öpüyorum.
Her gün öpüyor mu? Bir de gelsin burada öpsün. Gel şu babanın elini bir öp ya. Hayırlı evlat bak babasını almaya geldi, otobüs geliyor. Öp abi, otobüse yol ver abi. Otobüs geliyor değerli dostlarımız.
Ben arardım oranı. Ben ama gelmiştir o. Kahve.
Yenge gitti ha.
Yenge çok oldu gideli.
Şimdi Halil abi.
Hı.
Halil abiydi değil mi?
Halil abi.
Halil abi. Erkeklerin eşleri ölünce diyorlar ki ufak kıyamet kopuyor.
Evet doğru. Bir yerde doğru.
Var mı öyle bir durum?
Ya her, her şey sinmiyor yani.
Arıyorsun değil mi? Hı?
Her şey sinmiyor. Yediğin içtiğin sinmiyor. Birisi şeyse sinmiyor. İyilik yapsa kendi eşin akıl ermiyor.
Tadı yok değil mi?
Yok.
Vay be.
Allah sabır versin.
Ne günü hiç zor günler geçirdin mi Halil abi?
Bu oğlan vakı bana geçirmedim.
Aa. Kim?
Babam biraz hatırlamaz evvel.
Neyi hatırlamaz ya? Zeka senden iyi, nasıl hatırlamaz? Neyi unutuyor mesela? Gel abi.
Unutkanlık <laughs> olabilir.
Gel abi gel gel. Çekinme gel. Adı ne?
Bugün günlerden ne baba?
Bir dakika. Adı ne?
Halbir Halbiram.
Yengenin adı neydi, senin eşinin adı?
Benim eşimin adı Şükriye.
Kaç yıl evvel öldü?
İki, iki, üç sene oldu.
Anne adı?
Anne, benim annemin mi?
Evet.
Fatma.
Baba adı?
Emin.
Ee, ne oldu abi? Bugün günlerden ne diyor? Bugün günlerden ne?
Bugün çarşamba mı, perşembe mi onu bilmiyorum işte.
Bugün günlerden Salı.
Salı mı?
Eyvallah.
İşte orasını bilemiyoruz.
Halil İbrahim abi bir tanesin sen. Halil İbrahim abi bu ev kimin evi? Sırtımızı nereye yasladık biz?
Komşulan komşulan. E,
Komşularımızı sırtımızı yasladık. Ama taş ev ya, kaliteli evde.
garibandır bunlar. Bunlara biz yardım ediyoruz tamam.
Öyle mi?
Evet.
Hala daha.
Hala da e, ufak tefek işlerini görüyoruz.
Pantolona yamayı niye yaptın? Nefis olsun diye mi yaptın?
Bunlar yapıyor. <laughs> Evet.
Öyle mi? Hoşuna mı gidiyor? Yamalı pantolon giymek hoşuna mı gidiyor?
Hoşuma gider.
Vay be.
Ee,
Eskiden böyleydi değerli dostlar. Yamalı pantolon giymek. Şimdi kimse yamalı pantolon giymiyor ama eskiden yamalı pantolon giymek bir gururdu değil mi?
sünnetti yani.
Değil mi?
Evet.
Ver şu elini öpeyim. Sen ne büyük laf söyledin ya.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Sen ne büyük laf söyledin ya.
Sen ne büyük adamsın ya.
Ya estağfurullah.
Her şeyi anlıyorsun.
Vallahi billahi yani.
Hepsini kabul ediyorsun, takdir ediyorsun.
<laughs> Vallahi ne güzel söyledi ya. Sünnetli dedi yamalı pantolon giymek dedi. Sen sünneti yerine getiriyorsun inşallah değil mi abi?
Getiriyoruz. Get, Allah kabul ederse.
Yoksa Allah'ın izniyle en fiyakalısını giyer.
Evet.
Ama işte böyle bir şey. Halil İbrahim abi Allah uzun ve sağlıklı ömürler versin inşallah.
Amin, amin. Halil benim adı Halil, bunun adı Halil Ram.
Eyvallah. Attığın her adım huzur getirsin, bereket getirsin, sağlık getirsin diyorum abi.
Allah'a emanet. Amin, amin, amin. İnşallah, inşallah.
Şöyle şu taş duvarın dibinden doğru bir yürü bakalım görelim Halil İbrahim abi. Dur abi bir yürüsün taş duvarın dibinden ya. Yürü Halil İbrahim abi.
Hadi bismillah.
Haydi bismillah.
Hadi hoşça kalın.
Değerli izleyicilerimiz, her zaman söylüyorum hep doğal çekim yaptık. Yapmacık hiçbir şeyimiz olmadı. Şimdi arabamız orada bakın. Arabayı göster Murat. Arabamız orada, yoldan iniyorduk. Burada bir sürü gördük. Çobana bakıyoruz. Şimdi sürüde köpek var mı onu bilmiyorum. Ama çobanı gördüm. Gir zoom gir. Bak yerde yatıyor. Çoban yatıyor. Hayvanlar da yolun kenarına gelmişler. Keçi sürüsü değerli dostlarımız. Şöyle yaklaşıyorum ben. Usta! Esselamu aleyküm. Ya nereye yattın? Köpek falan var mı orada? Köpek falan var mı? Geliyorum o zaman. Abi şu güzelliğe bakın ya. Ekş! Hehehehehehe! Ekş! Oh!
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Abi bura gölgelenme yeri mi?
Hı? Evet.
E sürü yatıyor, sen de yatıyorsun.
Yok, bunlar yeni geldi de dinleneyim ben de.
E dinleniyorsun da oradan adam arabayla geçerken kapıyı açsa atsa bir tane.
Yok. Yok atmaz ya ben ben.
Nereden biliyorsun ya? Kaç tane var hayvan?
Vay yüzden fazla ya.
Yüzden fazla. Niye keçi?
Ya kara keçi ne yapacağız? Sütü peyniri iyi oluyor ya.
Kaça gidiyor peynirin kilosu?
Bu iki yüz elliden satıyoruz.
iki yüz elliden sütü.
Süt satmıyoruz biz.
Ne yapıyorsun sütü?
Peynir yapıyor.
Devamlı peynir.
Evet.
Paraya para demezsin be. Kaç yıllık çobansın?
Vallahi on, on yaşından beri gidiyoruz ya.
Yaş kaç?
Yaş kırk iki.
kırk iki, otuz iki yıllık çobansın.
Evet.
En iyisi hangisi bunların içinde? En iyi teke?
Teke yok da.
Nasıl yok ya?
Ya şunlar var işte. Bir, bir tane iri, diğer şurada var bir tane de var.
Eyvallah. Ha orada var bir tane.
Evet.
Bu saatte dinlenme vakti mi?
Evet.
Kaçta çıkardın?
Sabahleyin saat sekizde.
Ne diye sesleniyorsun?
Vallahi hiç ses yapmıyorum onlara ya.
Nasıl ses yapmıyorsun?
Ya ben kendim yoldan geliyorum.
Demin Hüseyin abi ha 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 dedi ya.
Ya öyle bağırıyoruz ya çağır.
Sen de bir bağır bakayım.
Ha?
Yap bakalım.
Ben bağıramam ya.
Allah Allah.
Vallahi.
Abi sen nasıl çobansın ya?
Ya çağır.
Şarkı var mı?
Ha?
Şarkı.
Şarkı yok.
Türkü.
Türkü de söylemem ben.
Mani.
Mani de yok.
Çağırmıyorsun da.
Çağırdım mı gelir ya.
Çağır bakayım. Gelmez.
Dedim gelir.
Bence gelmez. Buyur gel.
Şimdi dinleniyor.
Ben...
Sıcak da gelir.
Gelmez.
Ne yapacak?
Çağır gelsin.
Böyle vurdum böyle gelir la.
Hadi çağır gelsin hadi. Ha, hadi nerede hani?
Eks.
Hani?
Ya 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 ya.
Hani? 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 Hani?
Gelir la.
E abi sen yaprağı döktün ona geldi hayvan. Sana gelmedi ki.
Ya şu anda hayvanlar yorgun da ondan yapıyor.
Yo ben de bana da gelir abi al. Ah bana da geldi. Nasıl olacak bu iş?
Hayvanlar yorgun da ondan yapıyor.
Yorgun mu?
Evet.
Hayvan yorgun diyorsun ha.
Evet ondan.
Vay be abim be. Yakalama yakalayabilir misin?
Yakalarım ya, ne yapacağım?
Yakalayamaz.
Hayvanları mı?
Yakalayamaz.
Yakalayamayız ya.
He?
Yakalayamayız.
İsim ne abi senin?
Muharrem.
<laughs> Muharrem abi de sempatiğin önde gideni ya. Abi sen var ya hasbelkader çoban olmuşsun ha. He?
Evet.
Seviyor musun?
Seviyorum.
Hepsi senin mi hayvanın?
Benim.
Muharrem kardeşlerimiz gibiler olmamış olsa biz keçi sütünü, keçi peynirini nereden bulacağız?
Evet.
Doğru mu abi?
Doğrudur.
Eyvallah diyorum. Biz gidiyoruz abi.
Sağ ol.
Var mı isteyen? Bir çağır bakayım nasıl çağırıyorsun?
Yok Allah aşkına iyi. Va eks ya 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 ya. Va eks ya ya ya. Hepsi döndüre bak bana bakıyorlar.
Abi bana da bakarlar. Hua! Ekş! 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 Aa bana da baktılar. <laughs> Yolumuza devam ediyoruz. Allah sana kolaylık versin. Yat aşağı abi. Demin nasıl yatıyordun Muharrem abi?
Olsun ha, yapmıyorum kalan ya, kalktık ha.
Yok demin yattın. Bir yat bir görelim nasıl yatıyor. Çoban yatışı nasıl olur?
Ya oturamıyorum.
Değerli dostlarımız, keçi çobanının yatışı nasıl olur? Muharrem Bey bize gösteriyor. Keçi çobanı arazide nasıl yatar? Yat abi.
Rahat mı?
Rahat.
Taşı yastık yaptı.
Evet.
Toprağa yatak.
Evet.
Ey Muharrem kardeşim. Keçiler gidiyor, ayağa kalk.
Kalkalım.
Anlamadım abi.
Yayınlayacaksınız mı yoksa videosu bunlar diye?
Yok abi, biz deminden beri keyif olsun diye seninle konuştuk.
İyi ya.
Çenemizi boşa yorduk.
Yok ya sağ Yok.
He?
Sağ ol diyeyim ya geldiğiniz için.
Abi Allah razı olsun, sağ ol. Sen de bize En İyisi Gezmek programına konuk oldun. Programımızın adı En İyisi Gezmek.
Bir televizyonda görüyorum ona bakıyorum.
Bana.
Televizyon öyle şey yani vay Ülke T V, Ülke T V bakıyorum ben.
Bana beni gördün mü hiç?
Valla seni görmeden bakıyorum gezme şeyi seni baktım. Ha sen gezelim diyorsun ya.
Evet.
Bu programa baktım. Sen oldun bilmiyorum da baktım.
Abi Allah razı olsun ya.
Sağ ol. Gerçekten bakıyorum bak.
Yani Ülke T V'ndeki gezi programına bakıyorsun.
Evet sen oldun bilmiyorum da bakıyorum. Akşamlar eve girdim böyle gösteriyor. Geziyorum böyle şey şey memleket memleket geziyorum görüyorum.
Görüyorsun.
Evet.
E o benim.
Tamam işte görüyorum abi.
Şimdi beni de gördün.
Evet gördük.
Mutlu musun?
Mutluyum abi Allah.
Allah senden de razı olsun.
Size de.
Abi tepkinin orijinal, tepkinin orijinalliğine bak ya.
Vallahi gördüm abi ya.
Allah sana razı olsun. Cümle de kuramadım. Rüzgar esiyor abi. Allah senden razı olsun.
Evet sağ ol.
Biz gidiyoruz, Allah'a emanet.
Size de Allah razı olsun. Geldiğiniz için sağ ol.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.